Durmayın lütfen.
Arkadaşlar şimdi sıra bende, ben soru cevap yaptırıyorum bunlara. Benim buraya geldiğimden beri kaç golüm var? Burada.
Burada. Bu sahada.
Hı hı. Evet.
Şu göster bir olsayı.
E, şu sahada kaç golüm var?
on dokuz, on dokuz.
Yanlış.
Kaç?
Söyle.
iki yüz yirmi dokuz.
Yanlış. Yakında ama.
iki yüz kırk.
iki yüz elli.
Biraz artın artın.
iki yüz.
üç yüz.
üç yüzün biraz daha üstünde.
dört yüz iki.
Doğru.
Ben biliyorum ki bunun şutlarını.
Hayır ama siz biliyorsunuz kendinizi. Ben küçüğüm, beni bilmiyorsunuz.
Yo.
Siz benim topumu bilmezsiniz.
Benim en sevdiğim çorba.
Mercimek.
Yanlış.
Yayla.
Kelle paça.
Yayla nasıl?
Benim için
Ya beyaz çorba halinde diye var ya.
Değil.
kelle paça.
Yanlış. En sevmediğim çorba.
Paça çorbası.
Yanlış.
Sarı mercimek çorbası.
Doğru.
Oğlum mercimek çorbasıyla sarı mercimek çorbası.
Ama sarı.
İki rengi var mercimek çorbasının.
Aa.
Bir turuncu var, bir sarı var.
Aa biliyorum tamam.
Ver.
Benim en sevdiğim el yapımı olmayan yemek.
El yapımı mı?
Ha! Popeyes.
Doğru.
<laughs> Oğlum ben bunlar her gün Popeyes'e gidiyorum.
Benim en sevdiğim renk. Evet.
Mavi. Açık mavi.
Yan yanlış.
Messi'nin rengi. Değil mi?
Söyle.
Yeşil.
Yanlış.
Beyaz.
Yanlış.
Kırmızı.
Yanlış.
Sarı.
Bir dakika Atilla'da.
Mavi. Aa söyledim.
Yan
Sarı.
Yanlış.
Siyah.
Doğru.
Saçından belli he. Saçı da siyah ama be beyaza boyatmış. Biraz sarıya boyatmış.
Peki benim en sevdiğim marka türü. Söyle.
Dubai çikolatası.
Hayır, marka.
Ha markalı. Nike.
Adidas, Puma.
Nike, Nike, Nike.
Yanlış.
Adidas.
Yanlış.
Puma.
Hayır.
Ben Puma, Puma giyiyorum. Ben buldum. Benim sıramda söyleyeceğim. Kinetics.
Doğru.
Oğlum bu Kinetics giyiyor bak.
Ya.
Kinetics.
Puma oğlum bu ne?
Aa bu Puma'ymış. Ama Kinetics kramponu var.
Benim en sevdiğim e, meyve.
Şu an üç bir.
Atilla.
Hmm, kayısı.
Yanlış.
Çok basit.
Portakalı soydum başucuma.
Yanlış.
<laughs>
Ya!
<laughs>
Karpuz.
Hani
Çilek.
Doğru.
ya ama benim sıramdı. Boş ver boş ver.
Ben tanıyorum ya.
Tamam dört, üç, iki.
Benim en sevdiğim e,
üç, iki.
Geldim.
Evet. Aa dur.
Benim en sevdiğim ee, bir dakika.
Ya Eren ama seni hiç tanıyamıyorum.
Benim en sevdiğim benim en sevdiğim ee,
Ya ben olsun, seni Atilla çok fazla tanıyor.
hayır. Benim en benim en sevdiğim takım.
Ben seni çok tanımıyorum. Galatasaray.
Hayır. Söyle Atilla.
Osimhen.
Hayır.
Şaka şaka.
Ali söyle.
Ben biliyorum.
Galatasaray.
Yanlış.
Göztepe.
Yanlış.
Fener.
Yanlış.
En sevdiğim e, Inter Miami.
Yanlış.
Real Madrid.
Yanlış.
Ee, Barcelona.
Türk takımı mı?
Do doğru.
Barcelona. Aa Barcelona. Messi'nin ikon olduğu takım.
Lamine Yamal.
Arda Güler mi Lamine Yamal mı cevabım?
Kesinlikle Lamine Yamal. Şaka şaka Arda Güler.
Yanlış.
Lamine Yamal.
Lamine Yamal mıydı?
Evet.
Aa.
Benim en sevdiğim futbolcu.
Messi.
Messi.
Yanlış.
Ronaldo.
Lamine Yamal.
Yanlış.
Arda Güler.
Arda Güler, Arda Güler. Hakan.
Neymar. Benim en sevdiğim futbolcu Neymar.
Sen Messi oğlum Messi.
Ben Neymar'cıyım.
Hayır.
Hmm, söyle.
Söyleyeyim mi?
Mbappe.
Ferdi Kadıoğlu.
Oh.
Şaka şaka.
Messi mi? Senin en sevdiğin futbolcu Messi.
Ya oğlum Mbappe, Mbappe.
Hakan Çalhanoğlu burada. Ben Mbappe dedim.
Demedin.
Dur dur.